Ya ben diyorum size ya. Lanet olsun ya. Tamam yavrum, tamam kızım benim, tamam bir tanem ya. Ya onun çığlıklarını duysaydınız siz nasıl çığlık, kurban olurum ya.
Tamam.
Çıkmasın. Bak polis arabası çıkarsa.
Tamam, 5 dakika bekleyelim. İşte iğneyle atıyoruz ya, hemen girmiyor. Attığın zaman, enjektörle yaptığın zaman hayvan gidiyor.
Bizim araç diyot patlattı.
Abi polis aracının yanında mısın sen?